Kardeşim. Ama dediğim gibi yani o anın şeyiyle yapmışsın belli ki. Açalım abi şimdi, birbirimizi kırmayalım hiç.
Aziz açsana Aziz.
Aziz de böyle uyuyordu. Aziz dendi <laughs> yayında, Aziz uyandı şimdi. <laughs> Aziz. Seni de yoz- yorduk be Aziz'im. Keskin bir kural getiriyorum.
Allah bilir ne gelecek.
Söyleyeyim kuralı da.
Aziz'i mi rahatsız etsen Çağrı bu konuyla alakalı?
Aziz rahatsız etmeyelim şimdi. Şu anda onun hey heyleri üstündedir. Aziz'im hiç senlik bir durum yok. Sen devam. Ee, bu abonelik hediyelerine enayi yazan sonsuz kalıcı bir şekilde banlanmıştır. Hem Discord'dan da banla hem de kanaldan da banla. Kendi
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilmem manasını hüzünlerin.
Oğlum biliyor musun neden uzak dursun? Tasarım yaparken işime mani oluyorlar. Saçma sapan yazı yazıyorlar.
Karaman.
Sürekli trip atıyorlar amına koyayım.
Yeah.
Nerede sürttüğü belli değil.
Yeah. Elazığ.
<laughs> Gelip bana
Başlığı gece seski yapabilir miyiz? Sadece gece ses.
Dur abi gitme, dur dur gitme.
Gece seski sektör kapı hazırlık.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlerin.
Hayır. Sadece gece seski. Bu bir şey çıkartma başımıza. Gece seski büyük harflerle bütün yandaki bütün şeyleri sil.
Beni kendimden vazgeçer.
Trendyol'u, benim Instagram'ımı, Twitter'ımı, her şeyimi sil.
Düşer aklıma bomboş gidiş.
Büyük harflerle gece seski.
Tanımıyorlar.
Gece seski birleşik kanka. Aziz. Ah Aziz'im. Lütfen.